Kadıköy Belediyesi pet shoplarda hayvan satılmasını yasakladı. bir Nisan'da başlayan yasak kapsamında pet shoplarda denetim yapıldı ve satılmak için dükkanlarda bekletilen birçok hayvana el konuldu.
Tamam. Yok, mikroçip yok.
Tamam, onu alıyoruz çocuklar.
Hangisini?
Alex'in.
Alex alamazsınız. O benim sekiz senedir o bende zaten. Bunu alamazsınız hiçbir şekilde.
Hayvanlara tek tek el konuldu, sıra Alex'e gelince kıyamet koptu.
Biliyordunuz.
Hanımefendi bu köpek on altı yaşında.
Çok iyi biliyordunuz.
Sen bak şimdi oradan şey yapma. Bu köpek on altı yaşında. Sen bu köpeğin neyini alacaksın ya?
Evet. on altı yaşındaki hayvana bir çocuk takılır mı?
Türkiye'de ilk kez Kadıköy Belediyesi pet shoplarda hayvan satışını yasakladı. bir Nisan'da başlayan yasak uygulamaya geçti. Zabıta ekipleri vitrinlerdeki kedi ve köpekleri toplamaya başladı. Gün boyu denetleme yapan ekipler bir pet shop'a girdiklerinde ise dükkan sahibi ve veteriner arasında tartışma çıktı. Tartışmaya neden olansa Alex'ti.
Tamam. Yok, mikroçip yok.
Tamam, onu alıyoruz çocuklar.
Hangisini?
Alex'in.
Alex alamazsınız. O benim sekiz senedir o bende zaten. Bunu alamazsınız hiçbir şekilde.
on altı yaşındaki Alex dükkan sahibinin iddiasına göre sekiz yıldır onunlaydı ve belediye de bunu biliyordu.
Zaten kanıtlı o belediyede, Kadıköy Belediyesi'nde sekiz sene önce mikroçip var mıydı?
Mikro...
Biz size konuşmuştuk belediyede, biliyorsunuz.
Hanımefendi. Hayır, benimle böyle bir konuyu konuşmadınız.
Alex, hayır Alex için konuştu.
Belki... Hayır, Güngör Hanım böyle bir konu konuşmadı.
Hayır, Alex için konuştu
Hayır.
Alex için konuşuldu ama ya bakın hayır almak istiyorsanız yine alın.
sizle. Alex için konuşuldu, Robin için konuşuldu.
O köpek kör bir hayvan. Ne yapacaksınız ki?
Yapmayın, kameralar var diye yapmayın.
Belediye veterineri ve zabıtalar Alex'e çip takılması gerektiğini söyledi. Köpeğin sahibi direndi. Yaşlı köpeğin daha fazla acı çekmesini istemiyordu.
Onu görmeye kaç kişi geliyor biliyor musunuz Alex'i? Alex'i kesmişler, ondan sonra yakmışlar, gözünde mermi saçması var.
Hararetli tartışma sonunda dükkandaki hayvanlar ve Alex barınağın yolunu tuttu. Ama ekipler çip takıldıktan sonra Alex'i geri vereceklerinin sözünü verdi.
Tamam yani.